Hadi Nergis, hadi.
Geliyorum. Geliyorum ya, geliyorum. Geldim işte, geldim. Ha.
Zeki arabayı arka sokağa park etmiş, görünmeden çıkalım buradan.
Ha öyle mi? Bir de görünmez olacağız yani.
Nergis, acele edelim manasında söylüyorum. Üstüme gelme, gerginim.
Ben de gerginim. Bütün bu yaşadıklarımızdan, o konağa tekrar gidecek olmaktan. Ya onlar yaptılarsa kendi ayağımızla teslim olmuş olacağız.
Onlar değil.
Öyle mi? Kimdi peki? Senin de bir dediğin bir dediğini tutmuyor. O adamla konuştun, bana hiçbir şey anlatmadın. Bak Hilmi, seni son kez uyarıyorum. Eğer benden bir şey saklıyorsan saklama Hilmi. Saklama.
Serhat arıyor.
Hı.
Hilmi Bey neredesiniz?
Niye lazımdı?
Sizinle konuşmamız lazım. Acil bir konu. Neredeyseniz konum atın geleyim ben.
Bak Serhat. Melek iyi mi? Aradık, ulaşamadık. Serhat neler oluyor?
Melek'i merak etmeyin. Ama bu sizinle yalnız konuşmam gereken bir konu. Dediğim gibi mesele acil.
Hı. Konu nedir?
Hilmi Bey. Telefonda konuşulmayacak bir konu bu. Lütfen konum atın, geleyim.
Peki tamam, ben konum atıyorum şimdi sana.
Ne diyor?
Melek iyiymiş. Acil bir şey konuşmam lazım diyor.
Allah Allah. Ne konuşacakmış?
Bilmiyorum Nergis, sen de duydun işte.
Belki de kaçırıldığımızı duymuştur. Bununla ilgili konuşacaktır.
İnşallah o değildir.
Efendim?
Bilmiyorum Nergis, bilmiyorum. Nasıl oldu bu Serhat?
Ben de aynı soruyu kendime soruyorum Hilmi Bey. Nasıl oldu bu?
Başka bir plan var mı?
Eğer Melek'i kastediyorsanız bilmiyorum. Bilmeyecek. Ama siz bu hale nasıl düştünüz asıl mesele o.
Resmen oyuna geldim. Adamlar bayağı bildiğin çeteymiş. Önce bir güzel ağırladılar, yedirdiler, içirdiler. Çok sarhoş oldum. Ardından da o görüntüleri almışlar. Resmen oyuna geldim.
Oyun. Size bir şey itiraf edeyim mi Hilmi Bey? Benim böyle oturup konuşabileceğim bir babam olmadı hiç. Benim babamla aramda böyle bir bağ yoktu. O yüzden sizi hep bir baba olarak gördüm.
O yüzden sizin Melek'le olan ilişkinize, ona gösterdiğiniz sevgiye, onunla kurduğunuz bağa hep imrendim, yalan yok. Ama şimdi düşününce, sizin de bu düştüğünüz duruma bakınca, benim babam ölürdü de ailesini bu hale koymazdı. Şimdi benim tek merak ettiğim şey şu. Sizce bu görüntüleri Ziyan Ağa'ya kim verdi?
Halim Beşir. Adı buymuş. Meleğin haberi yok ama önceleri yani İstanbul'da bir sürü tehdit mesajı attı. Telefonlar etti bilmem ne. Vazgeçer dedim ama vazgeçmedi. Adam peşimizden bizi buraya kadar takip etmiş. Nergis kimin yaptığını bilmiyor. Ama bizi kaçırdılar. O zaman anladım dertlerini. Sizin bir maden arazisi falan varmış. Onun peşindeler. Başından beri dertleri buymuş. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Ne konuştuklarını biliyor musun?
Ben Serhat'ın abisiyim. Biliyem yani.
Hı. Benim bilmemi istemiyorsun yani.
Ona Serhat karar veriyor.
Hı. Yani sen biliyorsun, Serhat biliyor, kocam biliyor, bir ben bilmiyorum öyle mi? Siz ne çeviriyorsunuz burada? Ben emekli başhemşireyim. Seni terliğin topuğuyla ezerim burada.
Emekli başhemşire hanım, bu konu beni aşıyı. Onu siz en iyisi kocanıza sorun.
Soracağım, soracağım. Hepinizden tek tek hesap soracağım. Geldiğimizden beri başımıza gelmeyen kalmadı. Ölümlerden döndük ayol.
Meleği öldürmeye kalkıştıklarını siz nereden bilirsiniz?
Ne diyorsun sen ya? Ne meleği, ne? Hilmi! Hilmi!
İyi misin?
Hilmi!
Nergis! Nergis Hanım!
Abla, Serhat bir bak, bir
Nergis Hanım.
Nergis iyi misin?
bak Serhat. Bitti ya. Serhat koş oğlum bir bak.
Tamam tamam.
Nergis iyi misin?
Serhat.
Ne oldu?
Ya Meleğin öldürüleceğini söyledim. Kendisi biliyordu zaten.
Ne diyorsun sen be adam? Ne demek öldürmek?
Ya Meleğe suikast düzenlediler. Zeki size haber vermedi mi?
Ya Serhat ne diyor bu yahu? Melek iyi mi? Nerede şimdi Melek?
Hilmi Bey.
İyi iyi merak etme biz adamı öldürdük. Sıkıntı yok. Yenge bir kolonya bir şey getir ya.
Abi ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ya abi ben ne yapayım ya? İki tane karı alırsan olacağı bu. İki tane karı ediyor sana dört tane dünür. E ben şimdi kime hangisine neyi ne kadar anlatacağım ya?
Sen bir gelsene benimle, gel bir. Sen bir gel. Sen bir gel benimle. Bir gel, bir gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya? Söylenir mi öyle pat diye? Bak bu insanlar alışık değil ha öyle şeye.
Ya abim biz bunları alıp konağa götürek. Bir de burayı korumayla uğraşmayak ya. Gözümüz arkada kalmasın. Heyecan yaptı ya kendi kendine. Ne diyor kayınpeder? Kim getirmiş görüntüleri?
Asla inanmayacağım. Halim.
Halim. Meleği kurtaran Halim. Lan adam dibimizdeymiş meğer haberimiz yok ya. Tipine de baksan çulsuzun teki dersin. Vay bizim halimize.
Abi o adamı bana bul.
Urfa'daysa buluruz.
Urfa'da değilse de bul. Neredeyse bul.
Tamam. O işi bir bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.